Ha, evet bir araba geliyor, belki şuradan alırız. Gel abi gel gel, camlarını sileyim.
Sil bakalım gülüm, sil sil, güzel sil, çizme arabayı.
Yok abi yok, merak etme çizmem. Mükemmel siliyorum bak.
Aferin gülüm, adın ne senin?
Benim ismim Fakir abi.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum. bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Fakir ha, memnun oldum fakir. Dur bakalım şurada para olacaktı, al şu parayı fakir.
Çok teşekkür ederim abi. İyi günler abi, iyi günler. Oh be, ilk paramı kazandım. Çok iyi adamdı. Ama bu para etmez ya. Biraz daha kazanmam lazım. Aha bir araba daha geliyor. Vay şu arabaya bak. Bu adam zengin, kesin çok para verir. Abi dur sileyim abi.
Şşt, dur lan dur, arabayı çiziyorsun, defol lan defol.
Yok abi yok, ne çizmesi. Pislikleri alıyorum ya, bir şey yapmıyorum.
Lan defol, arabayı zaten yeni yıkattım eşek.
Sensin lan eşek, eşek diyor bana ya. Şuna bak, arabasını temizledik para vereceğine bir de laf söylüyor. Gıcık herif ya. Parası var diye kendini bir şey zannediyor. Büyüyünce ben de zengin olacağım. Bunlar gibi olmayacağım ama. Neyse bir araba da geldi, şu arabayı sileyim. Abi araban kirlenmiş, siliyorum.
Sağ ol evladım, sil sil. Adın ne senin evladım?
İsmim Fakir amca.
Miray bak kızım, senin yaşında nasıl çalışıyor?
Merhaba Fakir. Ha, bu ses? Merhaba merhaba.
Fakir dur evladım dur, yeter, al şu parayı hadi.
Teşekkür ederim amca, iyi yolculuklar size.
Sağ ol evladım, kolay gelsin.
Babacım dur dur arabayı, babacım dur dur. Dur babacım dur.
He, ne oldu kızım?
Bunda neden durdu ya? Ne oldu, bir şey mi unuttunuz, ne oldu? Fakir al benim oyuncağım senin olsun. Ama şey, sen neyle oynayacaksın? Benim evde bir sürü oyuncağım var, o senin olsun. Çok teşekkür ederim Miray. İlk defa oyuncağım oluyor, çok mutluyum.
Miray hadi otur kızım, geç kalacağız, gidelim.
Tamam babacım, oturdum, gidebiliriz. Görüşürüz fakir. Görüşürüz Miray, görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Vay be, çok güzel bir kızdı. Bana hediye verdi bir de. Şuna bak, pahalı bir oyuncağa benziyor bir de. Keşke hiç gitmeselerdi. Acaba bir daha karşılaşabilecek miyim Miray'la? Yok ya, nerede karşılaşacağım ki? Kim bilir T nerede oturuyorlar. Ama elbet illa bir gün karşılaşacağız.
Fakir, gülüm hazır mı araba? Bak müşteri bekliyor.
Az kaldı usta, az hazırlıyorum, şunu değiştireyim. Abi sen de bu arabayı nasıl kullanmışsın ya? Güzelim arabayı ne hale getirmişsin. Ulan bu araba benim olacak, böyle kullanır mıyım? Şuraya bak ne hale gelmiş. Tamam altını bitirdim, hazır usta altı. Of yoruldum be. Şu ön tamponu da halledeyim sonra alırsın.
Tamam gülüm de biraz hızlı ol, saat kaç oldu, işim gücüm var.
Ya tövbe tövbe, yapıyoruz işte, Allah Allah. Bak al bitti işte, al. Al bitirdim işte.
İyi aferin, bir daha sorun çıkmaz değil mi?
Arabayı yine böyle kullanırsan çıkar. Güzelim arabayı nasıl kullanıyorsan artık.
Sana ne lan, nasıl kullanacağımı sana mı soracağım? Ahmet ne diyor la bu?
Tamam ya tamam, bir şey demiyorum. Nasıl kullanırsan kullan. Usta ben çıkabilir miyim? Okulun önüne gitmem lazım.
Ne yapacaksın oğlum okulun önünde her gün gidip duruyorsun?
Ya usta dalga geçme, biliyorsun işte.
Ulan yine o Miray denen kız mı?
Evet usta, bir şey yok ya, görmeye gidiyorum.
Tamam bakalım öyle olsun, hadi git. Erken gel ama akşama iş var.
Tamam usta tamam, gelirim akşam erkenden.
Kim la bu çocuk? Tanıdık mı? Yok ya yok, yetim garip bir çocuk işte, yanımda çalışıyor.
Miray çıkar birazdan okuldan. Bugün konuşacağım onunla. Ama yok ya, üstüm başım çok pis, böyle konuşmasam mı? Arkadaşlar sizce Miray beni böyle kabul eder mi? Yorumlarda yazın, tamam mı? Kabul ederse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aha işte çıktı, geliyor orada. Vay be, nasıl eğleniyorlar okulda. Keşke ben de okuyabilseydim.
Kızlar hadi pasta yemeye gidelim o zaman.
Aa, fakir. Miray.
Miray hadi ya, ne bekliyorsun, gelsene hadi gidiyoruz. Tamam tamam geldim, hadi gidelim.
Miray dur dur. Gitme Miray. Nereye gidiyor ki bunlar? Ben de gitsem mi acaba arkalarından ya? Yok ya gitmeyeyim. Gideyim ya, nereye gidiyorlar ki?
Ee, nereye gidiyoruz arkadaşlar? İnşallah güzel bir yerdir o dediğimiz yer.
Nereye gidiyor bunlar ya? Yoksa o Miray'ın sevgilisi mi?
Gelin gelin, çok güzel bir yere götüreceğim sizi, gelin.
Aha, Mehmet'in kızı Miray. Merhaba çocuklar, hoş geldiniz.
İmdat, koşun lan koşun, kötü adamlar kaçın, canınızı kurtarın kaçın. Ne oluyor ya, bırakın beni, siz kimsiniz?
Baban bizi iyi tanır. Korkma kızım, baban borcunu ödeyince bırakacağız seni.
He? Ne oluyor burada? Bunlar neden kaçıyor? Miray'ı aldılar içeri. Kim lan bunlar? Kim bunlar? Hop hop, ne oluyor lan burada?
Sen kimsin lan? Boyacı mısın, dilenci misin? Yürü!
Siz kimsiniz lan asıl? Bıraksanıza kızı.
İsmail, Süleyman, bakın şunun icabına.
Allah Allah, o kadar kolay mı? Kolaysa gelin bakın bakalım, göstereyim ben size, gelin. Fakir, kurtar beni. Sen merak etme Miray, kurtaracağım seni.
Ulan bu velet çok oldu ama.
Gelin hadi gelin.
Ee, bu velet çok kaşındı ama, gel lan buraya. Aa, kafam.
Bırak lan kızı, sıra sende.
Dur yeğen dur, sakin ol.
Ben gayet sakinim. Şimdi seni de sakinleştireceğim.
Yok yeğen yok, ben gayet iyiyim, bir şey yapmana gerek yok.
Bir daha Miray'a dokunursanız işte böyle olur.
Aa. Yok yeğen yok, vallahi dokunmayız, bırak bizi.
Fakir tamam dur, gidelim hadi gidelim. Var mı aranızda başka dayak isteyen? Çıksın karşıma.
Yok yok, ben pes ettim, bırak lütfen.
İyi misin sen Miray, bir şeyin var mı? Hadi gel yürü gidelim. Yok fakir, çok teşekkür ederim, beni kurtardın.
Lan o kadar kolay mı?
Aa sırtım. Ne, ne oluyor fakir? Fakir iyi misin fakir?
Aha işte yakalamış Ahmet. Ulan senin ben şimdi. Çekil lan geri kız. Vurun lan, vurun ulan şuna, vurun.
Aa, aa, durun durun, aa, vurmayın, imdat, aa, vurmayın, vurmayın, lütfen vurmayın.
Ulan adamdın ya lan, ne oldu lan, gelsene ha? Hadi kalksana ya.
Aa, erkekseniz tek gelin, bırakın beni. Bırakın fakiri, bırakın fakiri, bırakın fakiri. Erkekseniz tek gelin lan, erkekseniz tek gelin, bırakın beni, bırakın.
Bırakın lan bırakın, ölecek, elimizde kalacak, bırakın lan, vurmayın. Yürüyün lan yürüyün, kaçın, topuk topuk kaçın.
<laughs> Miray, aa. Merak etme, seni hastaneye götüreceğim. <laughs> Miray, <laughs> Özür dilerim fakir, benim yüzümden oldu. Beni korumak için kendini feda ettin fakir. Senin için değerdi Miray. Beni nasıl buldun fakir? Beni bulamasaydın belki beni öldüreceklerdi. Takip ediyordum. Seninle konuşmaya gelmiştim. Ama arkadaşlarım vardı yanımda, ben de utandım. Ne konuşacaktın ki fakir? Miray, seni seviyorum. Gerçekten mi? Ben de seni seviyorum fakir. Aa başım. Fakir, aşkım iyi misin? Aşkım mı? Ne aşkı mı ya? Hayal mi görüyorum ben? <laughs> Unuttun mu yoksa? Gerçekten kötü dövmüşler o zaman seni. Neyi unuttum ya Miray, ne oluyor? Bana beni sevdiğini söyledin fakir. Ne? Hayır ya hayır, öyle bir şey dememişimdir. Öyle bir şey demediysen.
Hayır olamaz. Hepimiz buraya hapsolmuş durumdayız. Bu yaratık bizi öldürecek. Baksana şuraya. Yardım edecek bir kimse bile yok.
Hepinizi öldüreceğim. Artık hepiniz avucumun içindesiniz. Kaçışınız yok.
Canavar evladım dur yapma. Benim okula gitmem lazım. Aha da bu yavrucaklara ders öğretmem lazım. Hadi bizi bırak biz okula geçelim.
Ben öleceksiniz diyorum, adam bana ders işleyeceğim diyor. Ulan önce seni geberteceğim.
Baldi öğretmenim şunu daha fazla sinirlendirmeyin. Onu caydırmak için bir plan yapmamız lazım. Yoksa hepimizi birden buraya mezar yapacak.
Fakir, böyle durumlarda senin kafan iyi çalışırdı. Hadi bir şey bulsana. Neden duruyorsun? Kurtar bizi.
Zengin abi ne yapayım? Yapacak hiçbir şeyim yok. Görmüyor musun? Komiserimiz burada. Keremkomiser yardım et.
Ya beyler siz delirdiniz mi? Size nasıl yardım edebilirim? Bu gizemli canavar şehirdeki bütün polisleri öldürdü. Bütün silahlara el koydu. Baksanıza siz nasıl durumdasınız, ben de o durumdayım. Ne yapabilirim şu an?
Canım ailem, bence çenenizi daha fazla tüketmeyin. Biz buraya hapsolmuş durumdayız. Sonuçta öyle ya da böyle bu gizemli canavar bizi burada öldürecek. Ya bu nasıl bir şey? Burada hepimiz toplanmış ölmeyi bekliyoruz. Hadi hep birlikte bir şeyler yapalım. Şuna saldıralım, bir şey yapalım.
Hı, küçük kız sen çok akıllısın galiba. Hadi bana saldırmaya çalışın. Bakın işte o zaman size neler yapıyorum.
Tamam, hadi hepimiz buradayız. Ne yapacaksan yap. Öldüreceksen de öldür, bitsin bu çile. Gördüm diyorum Arif amca, gördüm. Hepsi burada şehrin ortasında hapsolmuş durumda. Biz geldik canım ailem, korkmayın. Bak buraya, korkunç yaratık.
Hı, siz de nereden çıktınız?
He, Arif abi hadi kurtar bizi. Biz nereden çıktık? Piyangodan çıktık. Ali her şey doğruymuş. Şimdi bu gizemli canavarı öldürme zamanı. Sakın korkmayın canım ailem. Arif amcamın bütün sihirli güçleri geri geldi. Şimdi ona gününü gösterecek.
Hı, sihirli güçlerimi olamaz.
Hadi Arif, hadi aslan oğlum. Göster gücünü, kurtar bizi. Hadi Arif amcacığım, yapabileceğin en iyi sihiri yap ve göster gününü. Evet, her şey hazır, başlıyorum. İşte böyle seni girdaba çekiyorum.
Olamaz, dur lütfen, kayboluyorum. Aa.
Bizimle uğraşanın sonu böyle olur. Hadi tamamen seni içeri hapsedeceğim. O portaldan geçeceksin.
Ulan şuraya bak, çok heyecanlı korku filmi gibi. Hadi Aref, hadi destekliyoruz seni.
Dur lütfen, ne isterseniz yaparım, yalvarırım. Hayır olamaz.
He, başardın. Arif amca onu yok etmeyi başardın, öldürdün onu.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Evet işte bu. Sonunda şehrimiz gizemli canavardan sonsuza dek kurtuldu. Onu artık portalın içine hapsettim. Aa, bu çok zor oldu.
Aref şehrimizi kurtardın. Aref Hüsamettin'i öldüren o kişiden intikam aldın sonunda. Teşekkür ederim. Artık her şey normale geri dönebilir mi?
Evet artık her şey normale dönsün lütfen. Ya yemin ederim okula gitmeyi bile özledim yani. Baldi öğretmenin o suyatsız yüzünü çekmeyi bile özledim.
Biri benim hakkımda kötü bir şey mi söyledi? Ulan o söyleyeni bir yakalarsam var ya, çok fena yapacağım.
Evet canım ailem, artık şehirde her şey normale döndü. Ben Hüsamettin'i geri getirmek için uğraşacağım. Onu da başarırsam hayatımız tamamen normale dönecek. Şu canavardan kurtuluşumuzu bir kutlayalım. Akşam şöyle şehrin ortasında mis gibi bir mangal partisi yapalım bence.
Evet Ali, doğru söylüyorsun koçum. Hatta bütün etler, tavuklar, içecekler, bütün organizasyon benden. Benim boşuna bu, bu kadar param var. Her şeyi ben ısmarlıyorum.
Mis gibi mis. Akşam ziyafet çekiyoruz.
Tamam, madem her şey normale döndü, akşamki yemeğe kadar bütün öğrenciler okula hadi. Derslerden çok geri kaldık. Çocuklar hepiniz okula.
Ya Baldi öğretmenim bari iki dakika müsaade etseydiniz. Ne bu böyle, Allah Allah. Hemen okul mu olurmuş?
Evet Baldi öğretmen sonuna kadar haklı. Bu gizemli canavar yüzünden derslerden çok geri kaldınız çocuklar. Hadi herkes okula. Mangal partisine kadar ders işlenecek.
İşte bu Keremkomiser, harikasın, harikasın. Evet çocuklar, şimdi canavardan kurtulmamızın şerefine kimler yüz almak ister?
Vallahi ben istiyorum Baldi öğretmenim, böyle bir şey kim neden istemesin? Baldi öğretmenim o kadar uzun zamandır derse gelemiyoruz ki. Herhalde böyle matematik sorularını falan unutmuşuzdur yani. Ama yine de siz bir sorun, belki de bilen biri çıkar. Ben unutmam ya, ben unutmam. Unutsam da benim takipçi arkadaşlarım var. Onların hepsi yorumlara şak diye cevapları bir yazar. Ondan sonra Efekan yüz alır.
Tamam o zaman çocuklar, şimdi soruyu tahtaya yazacağım. Haberiniz olsun, İlk cevap verebilen kişi tamamen yüz puan alacak. İşte yazdım çocuklar, sorunuz bu. üç ile sekizi toplayacaksınız, sonra çıkan sonuçla da on üçü toplayacaksınız. Bu üç rakamın toplamını bana söyleyin bakalım.
Beyler biliyorsunuz ki ben bunu normalde de bilemezdim yani. O yüzden şimdi hiçbir şekilde bilemeyeceğim. Şey Baldi öğretmenim, maalesef bunun cevabı bende de yok. Asla bilemem. Ben de zaten böyle bir cevap olamaz Baldi öğretmenim. Biliyorsunuz ki ben matematiğin M'sini bilmem.
Eee kızlar, sizde de mi bir sonuç yok? Ulan bu soru tahtada boş boş kalacak mı böyle? Biri cevaplasın şunu.
Maalesef Baldi öğretmenim, bende bu sorunun cevabı yok. Bende de yok. iki ile ikiyi sorsaydınız dört derdim, bilirdim yani. La kızım, iki ile ikiyi toplayıp dört mü buldun? iki ile ikiyi toplarsam beş eder, beş.
Hı, şuraya bak, yemin ederim zekam düştü. Ulan üç gün okula gelmediniz, hepiniz delirmişsiniz be.
Baldi öğretmenim, ben cevap vermek istiyorum. Cevap seksen beş.
Yahu çocuğum sen delirdin mi? Bu üç sayının toplamı nasıl seksen beş etsin?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu sınıfta bilen çıkmıyor. Vallahi yemin ederim ki ben de bilmiyorum. Hadi şu an bu sorunun cevabını herkes yorumlara yazabilir mi? Ama çok hızlı bir şekilde yazın. üç artı sekiz artı on üç kaç eder? Bunu hemen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir tek ben kaldım. Ben bilirsem yüz alacağım. Berkecan, Baldi öğretmeni biraz oyalasana. Telefonumdan cevaplara bakmam lazım. Arkadaşların hepsi yorum attı oğlum, hadi. Tamam tamam oyalıyorum. Ya Baldi öğretmenim nasıl seksen beş etmez? Parmaklarımla saydım.
Oğlum istersen parmaklarınla değil, neyle sayarsan say, bunun cevabını seksen beş bulmak aptallıktır yavrum.
Hayır, kimse karışmasın. O çocuk bu şehirden gidecek.
Kerem aşkım sakin ol, sinirlisin şu an. Evet babacım, nereye gitsin kardeşim?
Şehirde soymadık ev bırakmadı. Herkese beni rezil etti. Kerem haklısın kardeşim ama bunun başka bir çözümü olabilir. Başka bir çözümü yok. Ben kararımı verdim. Onu şehirden kovuyorum.
Kerem yapma aşkım. Yapacak bir şey yok. Artık gidiyorum bu şehirden. Babam beni istemiyor zaten. Eşyalarımı toplayıp gideceğim buradan. Ama nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Şu ayakkabılarımı da koyayım, lazım olur. Hırsız bebek kardeşim dur. Nereye gidiyorsun dur. Gitmem lazım Zeynep abla. Babam artık beni istemiyor bu şehirde. Hayır yapma, biz babamı ikna ederiz, affeder seni. Hayır, affedilecek bir şey yok. Gidiyorum.
Hırsız bebek hazır mısın hadi? Seni mi bekleyeceğiz? Eşyalarını topla çabuk in aşağı.
Al işte, duymuyor musun? Bana bağırıyor. Kardeşim peki nereye gideceksin? Bilmiyorum nereye gideceğimi. Ama sen beni merak etme. Ben başımın çaresine bakarım. Hayır dur, hayır gitme dur. Boşuna abla boşuna. Boşuna abla boşuna. Babam kararını verdi. Beni şehirden kovdu. Artık bunun geri dönüşü yok. Anneciğim babacığım durdurun şunu. Anneciğim, kardeşlerim görüşürüz. Hayır gitme dur.
Eşyaları hazırladın mı?
Hazırladım, gidiyorum. Merak etme, bir daha beni görmeyeceksin. Hayır ya kardeşim. Kerem yapma, vazgeç şundan.
O işlediği suçları yapmadan önce düşünecekti. Çık şimdi evden.
Gidiyorum, merak etmeyin. Bir daha beni görmeyeceksiniz. Hadi görüşürüz. Oğlum hayır. Hayır kardeşim. Vay be, bu şehirden böyle kovulmak da vardı. Olsun, ben başımın çaresine bakarım. Bakarım da oğlum ben nereye gideceğim lan şimdi? Eyvah, Sokakta kaldım galiba.
Aha bu geçen günkü hırsız bebek değil mi? Git git yaklaşma buraya yaklaşma.
Merak etmeyin abi. Bir daha beni göremeyeceksiniz. Şehirden kovuldum. Sizlerden de özür dilerim.
Özür dilerim yapmadan önce düşünecektin.
Haklısın abi. Ne desen haklısın. Ver elini öpeyim. Ver abi ver öpeyim. Hakkını helal et.
Lan tamam lan helal olsun al bakalım.
Ver abi ver öpeyim. Ver hakkını helal et.
Helal olsun koçum benim aferin lan.
<laughs> Aldım anahtarları.
Ama yapacak bir şey yok koçum cezanı çekeceksin.
Tabii abi yapacak bir şey yok. Çekeceğiz. Neyse ben gidiyorum. Yolum uzun. Hadi görüşürüz.
Hadi koçum dikkatli ol.
Hadi abicim sağ olun görüşürüz. Oh be anahtarı çaldığım iyi oldu. Yürüyerek mi gidecektim? Enayinin arabası var. Hop bakalım doğru anahtar mı? Ee, açıl lan açıl. Oh be açıldı. Şehrim seni özleyeceğim. Şimdilik gidiyorum. Ama tekrar döneceğim. Tekrar döneceğim.
Ulan buraya koyduydum nerede bu ya? Ne arıyorsun lan ne oldu? Yo benim arabanın anahtarlarını gördün mü? Yok oğlum nereden göreceğim?
Hop şöyle biraz geri gelelim tamam. Vay araba da iyiymiş ha. Abicim hadi görüşürüz ben kaçtım.
Ee, lan bu benim arabanın sesi lan. Dur lan dur arabamı çalıyor. Gel lan buraya gel buraya arabamı geri ver arabamı geri ver. Ee, dur lan arabamı çalma dur dur.
Abicim bir dur ya yayan mı gideyim?
Ulan nasıl inandım buna ya kaçtı göz arasında arabamı çaldı.
Ulan ya nereye gideceğiz şimdi? Ne yapacağım ben ne yapacağım hiç bilmiyorum gidiyorum valla. Bu araba da bayağı eskiymiş ya. Neyse biraz gideyim kendime yeni araba bulurum.
Şikayetçiyim keremkomiser şikayetçiyim. Yine beni kandırdı o çocuk.
Gider ayak yine yaptı yapacağını. Merak etme bir daha şehre giremeyecek, kovuldu.
Bana ne benim zararımı kim karşılayacak?
Tamam be tamam, araban kaç paraysa parasını vereceğim ben.
Ee, iyi o zaman sıkıntı yok. Ver bakalım bir milyon T L.
Bir milyon mu? Ulan senin ben şimdi.
Bana ne şikayet ederim yoksa seni de.
Tamam ulan tamam vereceğim.
Ulan ya geldim saçma sapan bir yere. Neyse geceyi burada geçireyim bari. Yarın da artık bulurum gidecek bir yer. Ulan burada nasıl kalacaksam? Hava da soğumaya başladı ne yapacağım ben?
Hırsız bebek geceyi geçirmek için bir harabeye gelmişti. Yavaş yavaş da akşam olmaya başlamıştı.
Eyvah karanlık çöktü hava soğumaya başladı. Bu kurt sesleri ne ya böyle? Of üşüyorum yanıma mont da almamışım. Ne yapsam ateş falan mı yaksam acaba? Ne yapacağım ben ne yapacağım nereye gideceğim hiç bilmiyorum. Bunu yapmayacaktın babacığım bana. Beni şehirden kovdun. Senin yüzünden bu haldeyim. Ama bekleyin siz. Sizden intikamımı alacağım.
Ulan gece gece buralarda ne korkunçmuş ya. Ee, ne oluyor lan? Araba gitmiyor. Araba bozuldu. Ne oluyor be? Ulan senin gibi arabanın ben o kadar para verdim bir de ya.
He? Bu sesler de ne böyle? Biri geldi. Kim lan o? Şöyle gizlice bakayım tehlikeli biri olabilir. Aha işte orada arabası bozulmuş. Yardım etsem mi acaba?
Ulan senin gibi arabanın ben o kadar para verdim be. Ulan neyin var ya neyin var? Ulan bir şey de gözükmüyor ki bir şey de anlamıyorum. Eve bir gideyim bu arabayı satacağım parçalayacağım.
Vay arabasına bak, arabası da güzelmiş. Zengin birine benziyor. Dur bakalım belki bir şey çıkar. Gidelim bakalım şunun yanına. Abicim kolay gelsin. Ne oldu, arabam mı bozuldu?
Ee, kardeşim sen nereden çıktın?
Şu arkada bir kulübe gördüm oraya girdim. Ben de yolculuktaydım öyle geceyi geçirmek için bekleyeyim dedim.
İyi yapmışsın kardeşim arabadan anlar mısın?
Anlarım tabii abi bakayım ben. Önceden ben e, motorcuda çalışıyordum merak etme anlarız. Şöyle bakalım. Heh. Paralara bak. Abicim anlarım tabii ki sen çekil çekil abicim çekil.
Oh be sağ ol kardeşim seni bana Allah gönderdi.
Oo senin motor gitmiş abi bu araba gitmez hayatta. Ya
Yani istediğin kadar uğraş yapamazsın. E ne olacak, ne yapacağım ben şimdi? Bilmiyorum abi, yapacak bir şey yok. Sen de geç arkada, ben de kal bu gece, yarın sabah hallederiz artık. Ulan ya başımıza gelene bak. Neyse dediğin gibi olsun bakalım, sabah hallederiz artık. Sabah benim arabadan malzemeler alıp ben
Evet arkadaşlar. Kerem komiser ve diğer arkadaşlarımızı kaybettik. Hüsamettin hepsini öldürdü. Kerem komiserin cenazesine gelmiş bulunmaktayız. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal olsun. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kerem komiserin mezarı. Şirek'in mezarı. Şirek'in dostu kardan adamın mezarı. Ve öğretmen Baldi'nin mezarı.
Kerem komiser. Neden gittin Kerem komiser? Şehirde suçlar artacak artık.
Şirek dostum, seni çok seviyordum ben. Neden gittin? Kerem komiser, seni çok özleyeceğim.
Kerem aşkım, bunu bana nasıl yaptın? Nasıl beni bırakıp gidebilirsin?
Arkadaşlar üzülmeyin. Hepsine hesabını soracağız. O Hüsamettin'i bulacağız ve hesabını soracağız ona. Siz merak etmeyin çocuklar. Onu bulacağız ve fakirle hepsinin hesabını soracağız ona. İmam Bey, sen cenazeyi başlatabilirsin. Kerem komiser ve diğer arkadaşlara hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Son kez hakkınızı helal ediyor musunuz? He, hep beraber helal olsun.
Babacığım, beni nasıl burada bırakıp gidebilirsin babacığım? Ben ne yapacağım burada? Baldi, bize çok kötü davransan da seni de çok seviyorduk Baldi.
Evet Baldi öğretmen, seni de çok seviyorduk.
Kendine iyi bak orada Baldi. Kendine çok iyi bak.
Çocuklar, çocuklar buradayım ben, görmüyor musunuz? Arkadaşlar buradayız biz. Buradayız, baksanıza yukarı. Hayır Kerem komiser, hayır. Onlar bizi göremez. Biz artık bir ölüyüz. Olamaz. Ben ailemi ve şehrimi geride bırakıp gidemem. Kerem komiser, görmüyor musun? Cenazemizi yapıyorlar. Öldük artık biz, öldük. Hayır. Şimdi Hüsamettin'i cezalandıracaklar şehirde. O Hüsamettin değil, o kötü Hüsamettin. Hüsamettin'in ikizi. Kerem komiser, bunu bizden başka kimse bilmiyor. Nasıl yapacağız bunu? Onları bilgilendirmemiz lazım. Kerem komiser, öldük biz, öldük. Olamaz. Ailem, şehrim, özür dilerim sizden. Koruyamadım sizi. O Hüsamettin'i bulup gereken cezayı vereceğim ona. Fakir kardeşim, bekle. Cenazelerimizi defnedelim. Ona da gerekeni soracağız. Kimse üzülmesin arkadaşlar, kimse. Gereken herkese hesabı sorulacaktır. Biz ölmedik, yaşıyoruz.
Seni şimdiden çok özlüyorum babacığım. Seni şimdiden çok özlüyorum.
Cenazeler bitmiştir. Duaları edip evlere dağılabiliriz. Kötü ikiz Hüsamettin şehirdeki bazı kişileri öldürmüştü.
Ama kimse bunun kötü Hüsamettin olduğunu bilmiyordu. Ölen kişilerden başka. İyi Hüsamettin'in başı dertte. Kerem komiser, sen dünyaya geri mi dönmek istiyorsun? Minecraft gezegenine geri mi dönmek istiyorsun? Doğru mu duydum? Ne? Nereden geliyor bu ses? Arkandayım Kerem komiser. Arkanda. Evet, evet. Minecraft gezegenine geri dönmek istiyorum. Şehri ve alemi kurtarmam lazım. Kerem komiser, sana bir iksiri vereceğim şimdi. Eğer onu içersen minecraft gezegenine geri dönebilirsin. Eğer şehirdekileri bilgilendirip Minecraft gezegenini kurtarırsan ve kötü Hüsamettin'i öldürebilirsen ölen herkes geri gelecek. Bunu yapabilirim, bunu yapabilirim. O kötü Hüsamettin'le kapanmamız, kavgamız var. Hadi o zaman al şu iksiri de iç. Bu iksir sayesinde minecraft gezegenine geri döneceksin. Al bakalım. Teşekkür ederim Honos, teşekkür ederim. Arkadaşlar ben bunu içiyorum o zaman. Gidiyorum. Evet evet Kerem komiser, iç ve kurtar bizi de. Hadi dostum, yapabilirsin. Şehrimizi ve aileni kurtar. Geliyorum alem, geliyorum şehrim. Bekleyin. Geri geldim çocuklar, geri geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu mümkün değil, bu mümkün olamaz. Olamaz Kerem komiser. Kerem komiser hortladı. Çocuklar, herkes kaçsın. Durun durun durun. Hayır, hortlamadım. Sen gerçek Kerem komiser misin? Evet evet gerçeğim. Sana bir soru soracağım. Gerçek Kerem komiser sen. Dur fakir dur, ben soracağım. Sen Kerem komisersen Kerem komiserin adı ne? Kerem komiserin adı Kerem Zengin. Evet evet bu gerçek Kerem komiser. Nasıl yaptın bunu? Nasıl yaptın Kerem komiser? Evet evet Kerem komiser, nasıl yaptın bunu?
Babacığım geldin mi gittin mi anlamıyorum.
Aşkım, iyi ki geldin tekrardan.
Tek şansım olan iksiri içip Minecraft gezegenine geri geldim. Eğer ki şehri ve sizi kurtaramazsam şehirdeki herkes ölecek.
Neyden Kerem komiser, neyden?
Tabii ki kötü Hüsamettin'den. Kötü Hüsamettin diye biri yok. O gerçek Hüsamettin. Ve canavarlaştı iyice. Hüsamettin'in ikizi o. Nasıl yani? Hepimizi öldürecek mi?
Ben çok korkuyorum.
Dostum dur, korkma korkma. Kerem komiser ve şehirdeki herkes bu işi halleder. Ben güveniyorum.
Bana bana güvenin ve Şirin'i ve diğer ölen herkesi kurtaralım. Ne duruyorsun Kerem komiser o zaman? Çıksana şu mezardan. Hocam siz gidebilirsiniz İmam Bey. Size gerek kalmadı şimdi. Evladım olur mu öyle şey? Durayım, cenaze namazlarını kıldırayım. İmam Bey, zaten kötü Hüsamettin'i durduramazsak herkes ölecek. Tamam o zaman, ne zaman isterseniz ben buradayım. Cenaze namazı kıldırabilirim. Tabii ki İmam Bey, tabii ki. Tabii ki herkes ölmezse.
Hadi çocuklar, kötü Hüsamettin'i bulmaya gidiyoruz.
Sanırım beni arıyorsunuz.
Sakın yaklaşma Hüsamettin, sakın. Hüsamettin, sakın yaklaşma. Öldürdün zaten bizi.
Sizi öldürdüm zaten. Size bir şey yapmayacağım. Artık şehirdekilerin başı fena halde dertte.
Onlara da bir şey yapamayacaksın. Göreceksin sen. Benim dostum kardan adam ve beni öldürdün.
Merak etme Şirek. Şehirdeki herkesi yanına göndereceğim. <laughs>
Kerem komiser, Kerem komiser ne oldu sana? He? Kerem komiser hortlamış.
Hüsamettin orada dur, kıpırdama sakın. Yoksa sana tüm gücümü uygularım, kıpırdama.
Kerem komiser ben masumum, benim bir suçum yok.
Hüsamettin sessiz ol. Senin masum olduğunu biliyorum. Sen iyi Hüsamettin'sin.
Evet Kerem komiser, evet gerçekten iyiyim ama nereden biliyorsun?
Kötü Hüsamettin beni öldürdüğü için onun nerede ve ne zaman hangi saatte burada olduğunu bilebiliyorum. Şu an binanın tepesinde, sessiz olun.
Ne? Binanın tepesinde mi anneciğim? Çok korkuyorum.
Bağırma Muz, bağırma. Hepinizi kurtaracağım. Sadece burada durun ve ben ölmüş gibi yapın.
Tamam Kerem komiser tamam, git çabuk, seni daha görmedi zaten.
Siz iyi Hüsamettin'e suçluymuş gibi davranın. Ben kötü Hüsamettin'i öldüreceğim. Tamam Kerem komiser, tamam, hadi bekliyoruz.
Hüsamettin, babamı duydun. Sana kötü davranmam lazım.
Sorun yok, sorun yok, davran. Yeter ki bu beladan kurtulalım.
Lan Hüsamettin, sen benim babamı nasıl öldürürsün? Canavar, adi pislik.
<laughs> Kavga edin. Hepinizi birbirinize düşürüp teker teker öldüreceğim.
Tabii ki böyle şey mümkün olursa. Kötü Hüsamettin.
Ne? Bu ses de ne? Nereden geliyor? Kerem komiser, sen beni nereden buldun?
Beni öldürdüğünde bir parçam bana bulaştı Hüsamettin. Senin nerede ve ne zaman burada olacağını artık biliyorum. Hissediyorum.
Kerem komiser, sen artık bir ölüsün. Bana hiçbir şey yapamazsın.
Kötü Hüsamettin, ben anladım ki ben yanmazsam, Şirek yanmazsa, Baldi yanmazsa nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa kötü Hüsamettin?
Siz, siz bunu nasıl yaptınız? Nasıl yaptınız bunu?
Sen bizi ailemizden ayırdın. Şimdi biz sana neler yapacağız? Sen bir sürü kişiyi ağlattın kötü Hüsamettin. Ailelerimizi ağlattın bizi öldürerek. Biz arkamızda ağlayan koskocaman bir şehir bıraktık Hüsamettin. Zaten doğarken ağladı insan. Bu son olsun Hüsamettin. Bu son. Ailem için Hüsamettin. Sevenlerim için. Biraderim için Hüsamettin. Geber.
Kurtulduk arkadaşlar. O kötü Hüsamettin denilen heriften kurtulduk sonunda. Başardık arkadaşlar. Hepimiz kurtulduk. Minecraft gezegenine hepimiz geri döndük.
Babacım başaracağını biliyordum.
Kerem Komiser, Yüce Honos'un verdiği iksiri içip Minecraft gezegenine geri dönmüştü. Ve kötü Hüsamettin'e dersini vermişti. Artık kötü Hüsamettin yoktu. O öldü.
Evet arkadaşlar, gördünüz babam kötü Hüsamettin'i nasıl öldürdü. Daha fazla suçluları yakalamasını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.